Evet, bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi arkadaşlar. Bugün sizlere iki yüz metrekare arsa payına sahip Akdeniz bölgesindeyiz. Efeler Akdeniz bölgesindeyiz. iki yüz metrekare arsa payına sahip olduğu bu bölgedeki villalar yapışık nizam şeklinde ayarlanıyor ama her villa kendine müstakil bir villa olduğundan dolayı bu tarz yapılarımız triplex olarak inşaat yapılıyor. Havuzlu, otoparklı alanlar mevcut oluyor ve bu villamızda da bu tüm detaylar mevcut. on üç milyon Türk lirasından ciddi bir pazarlığı mevcuttur. dört artı birdir. Açık mutfak salondan oluşup otomatik panjur sistemle kat kalorifer sistemi çekilmiş villa alanı burası. Otoparkımız burasıydı. Girdik. Burada güzel bir veranda alanımız mevcut. Havuzumuz tam önümüz alanımızda mevcut oluyor. Önümüzde çam ağaçları, doğayla iç içe bir alan oluyor bu bölge. Ve gayet de güzel bir mimariye sahip. Fiyat açısından da bölgede şu an uygun villalardan bir tanesi. Ortalama buradaki villaların satış fiyatları on beş, on altı, on yedi milyonlara dayanırken bu villamız on üç milyon Türk lirası, pazarlığı da mevcuttur. Burada bir toprak alanımız mevcut. Hemen burada arkada kamelya alanımız var. İçerisinde barbeküsü yapılmış ve burada arkada da küçük bir toprak alanımız devam ediyor. Şu an akşamüstü çekimindeyiz. Şöyle buradan da evimize giriş yapacağız. Burada giriş yaptığımızda bir merdiven altında misafir V C'miz var. Standartlarına uygun bir şekilde yapılmış. Burada açık mutfak salon alanımız bulunuyor. altmış yüz yirmi seramikli led spot aydınlatma ve asma tavan çalışması yapılmış. Genişlik olarak gayet güzel. Rahatlıkla bir oturma grubunuz, yemek masanız yerleşecektir. Oradaki mutfak alanının görüntülerini de güzel bir şekilde göster. Burada da bir mutfağımız bulunuyor. Böyle gayet minimal bir mutfak. Tüm beyaz eşyalarınız yerleşecektir. Dolap sayıları gayet iyi bu arada. Yani bir hanımefendi için yeterince alan burada mevcut. Şimdi üste doğru hızlı çıkalım. Üstte üç tane odamız, bir tane genel banyomuz mevcut. Yani bu bölgede bu tip yapılar oluyor ve fiyat açısından da bence ortalama üç dört milyon daha uygun. Buradaki genel banyomuzun görüntüleri mevcut. Böyle güzel minimal bir genel banyomuz da var. Şöyle buraya geldiğinizde çift kişilik yatağınızın ve gardırobunuzun yerleşebileceği bir odada bulunuyor. Spot ve led aydınlatmalı. Şimdi diğer odamıza doğru gelelim. Burada geniş büyük bir oda alanımızı karşılıyor. Rahatlıkla çift kişilik yatağınız, ikişer tane gardırobunuz, T V üniteniz, komodinleriniz, makyaj masanız yerleşebilir. Burada da balkona çıkışı olan bir kapı bulunuyor. Ve burası da bizim üçüncü oda alanımız. Burada da çift kişilik yatağınız, gardırobunuz, her şeyiniz yerleşebilir. Şurada böyle iki odanın da çıkışı olan bir balkon alanı mevcut. Böyle gayet iyi. Buradan havuz alanına, önünüzdeki alana bakıyor. Şimdi akşamüstü çekiminde olduğumuzdan dolayı etrafımız biraz karanlık olabilir. Şimdi üste doğru çıkalım. Denize iki kilometre, şehir merkezine bir kilometre mesafedeyiz. Satış fiyatımız on üç milyon Türk lirası. Ciddi bir pazarlığımız da mevcuttur. Dediğimiz gibi bölgede şu an en uygun villalarından bir tanesi. Banyo göster istersen direkt sen oradan.
Aynen gösterdikten sonra gel. Buradaki en büyük oda alanımız. Burada çift kişilik yatak, ikişer tane yatağını at, gardıroplarını yerleştir. Odanın büyüklüğü hepsine müsait. Buradan da terasa çıkışımız bulunuyor ama biz gelip direkt buradan çıkışımızı sağlayacağız. Buradan yani odada bir dinlenen varken rahatsız etmeden buradan çıkışımızı yapacağız. Burada gayet geniş, büyük bir teras alanımız mevcut. Üstünü kapattıktan sonra güzel bir kış bahçesine döndürme şansınız da mevcut. Sen istersen böyle dön, içerisi karanlık olduğu için detayını görsünler. Mutfak giderleri de bulunuyor burada. Burada ekstradan kendinize butik bir mutfak da tasarlayıp kış bahçesi olarak kullanabileceğiniz güzel bir terasınız da oluşacaktır. on üç milyon Türk lirası satış fiyatımız mevcuttur. Ciddi bir pazarlığa da sahiptir. Bölgesinde şu an uygun villalarından bir tanesi. Siz de yerinde görüp değerlendirmek isterseniz üstteki iletişim arasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden değerli alıcısına hayırlı olsun. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.